Ben baya bir rahatsızım. Birincisi ben hoca değilim, şeyh değilim. Cenab-ı Allah bize uçun, kaçın, Mehdi olun, kutup olun, Gavs-ı Azam olun demiyor. Hak adalet içerisinde normal Müslümanlar olun diyor. Ben de normal bir Müslümanım yani Cenab-ı Allah'ın emri neyse o çalışıyoruz. Biri dara düşse Allah rızası için maddi manevi yetişiyorduk. Buna da büyük kerametler diyor. İnkar edilmez ama insanı da kurtarmaz. O an o hayra vesile oluyorsun ama bir dakikasına değil bir saniyesine garantimiz olmayan bir dünyada yaşıyoruz. Araştırdığınızda bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı veren alimler, şeyhler olduğu ortaya çıkacak. Nasıl? İşte bunu her yerde anlatıyorum. Normalde ipin ucudur. Bir teyzemiz ameliyat olduktan sonra bütün tarikatlar, cemaatler hızlı bir yapılanmaya girdiler. Zaten 90'lı yıllarda Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda görev yaparken imha edilmesi gereken belgeleri ele geçirince Amerikalıların elinden, ondan sonra PKK'yı Hizbullah'a taktılar. Sonra bir teyzemiz vardı, kalbi ameliyat edilince bu sefer bütün tarikatlar, cemaatler olayın içine girdi. Nefes alma hakkı dahi vermediler. Pusuları alıyorlar, sahte evrak üzerinde cezaevlerine alıyorlar. Biz de bu devlete, bu millete, bu vatana bir şey olmasın. Biz Müslümanlara bütün insanlık emanettir. Bizim istediğimiz rahmetle kainat ayakta durur. Ama siz şuculuk buculuk adı altında rahmete değil azabı istiyorsunuz. Bu da Bermuda üçgeni ağ sistemi. Ve bu alimler, şeyhler babamı sıkıştırıyor. İbrahim diyor, senin diyor bu çocuğun çok garip. Ben hocayım demiyor, şeyhim demiyor. Önünde ne iş varsa onu yapıyor. Ama öyle büyük kerametler gösteriyor ki bütün alimlerin, şeyhlerin aklı duruyor. Babam da söylüyor ve bu öğrendikleri sırla bu ülkenin, dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Şimdi bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok edecekler. Acilen bu akıl hastalarını durdurun.